Bu sunumumda hastalık ve toplum bağlarından bahsetmek istiyorum. Yine bu 13. devanın bize kulağımıza fısıldadığı şifreli ve sihirli kelimeler var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Ölümün ikiz kardeşi, bir de toplumun kabiliyet kapasitesinden ve netice kelam ile inşallah özetle bitirmek istiyorum sunumu. Evet, hastalık toplumsal bağları güçlendirir gerçekten. Nasıl diye tabii ki herkesin aklına bir soru gelir. Bunu biraz izah etmeye çalışayım. Tabii küskünlük ve dargınlıklar her toplumlarda olabilir ve bunlar aynı zamanda birer toplumsal hastalık olarak nitelendirilebilir. Belli ölçüleri, belli kuralları aştığı zaman ve bunların da tedavi edilmesi gerekir. İşte bunları hastalık bazen başka bir hastalığı bu şekilde tedavi edebilir. Bu yönüyle baktığımız zaman hastalıklar birer define ve hazine görevi görmüş oluyor. Peki hastalıklar bu toplumsal bağları, bu güçlendirmeyi nasıl yapıyor diye aklımıza tabii ki soru işaretleri gelebilir. İşte orada da bizim sihirli kelimelerimiz, şifreli kelimelerimiz olduğunu görüyoruz. Ecel ve ölüm. Bu iki kelime hastalık tarafından bizim kulağımıza sürekli fısıldanmış oluyor. Evet, ecel gizli olduğunu ve her vakit gelebileceğini hepimiz biliyoruz. Ama normal sıhhatli olduğumuz vakitlerde belki bunları çok idrak edemiyoruz veya gaflet perdesi altında bunlar gizlenmiş oluyor. İşte herhangi bir hastalık geldiği zaman o zaman kulağımıza bu gizli olan eceli bir şekilde fısıldamış oluyor. Bu hastalık fısıldadığı zaman ne oluyor? İşte ölümü hatırlatıyor ve ölüm sonrasını, ölümü hatırlatmasının tabii ki ölüm anı, ölümün kendisi ayrı bir sıkıntı ama ölüm sonrası da ayrı bir düşünülmesi gereken bir mecra. Dolayısıyla hastalık bu bağlamda bize bunları hatırlattığı zaman bizi bir yerlere sevk ediyor, bir yerlere yönlendiriyor. Bunlar bizim kulağımıza üflendi. O zaman ne oluyor? O zaman halk sağlığı açısından baktığımız zaman bizim toplumumuzu şöyle bir analiz ettiğimiz zaman görüyoruz ki şarkı ayağa kaldıracak nedir? Hepinizin bildiği gibi dindir ve kalptir. Yani biz Doğu toplumları genel olarak duygusal toplumlar olarak değerlendirebiliriz kendimizi. Dolayısıyla biz Batı toplumları gibi akıl ve felsefe değildir Doğu toplumlarını daha çok ayağa kaldıracak şey. Tabii ki din ve kalp Batı toplumları için de geçerlidir elbette, onu göz ardı etmemek lazım. İşte ecel ve ölüm bizim bu duygusallığımızla birleştiği zaman o zaman ne oluyor? İşte o zaman bizim kulağımıza fısıldadığı şeylerle bizi o toplumsal bağlarımızı güçlendirmeye ve birbirimize daha fazla sarılmaya, toplumumuzdaki o hastalık olarak nitelendirdiğim dargınlık, küskünlük ve benzeri toplumsal problemlerimizi çözmeye bir anlamda sevk eder. Evet, nevmin büyük kardeşi yani uykunun büyük kardeşini hepiniz bilirsiniz. Neydi? Ölüm yani mevt. Bunu biz ölümün bir kardeşi olarak nitelendirebiliyoruz. Buradan hareketle ben de şöyle diyorum. Ölümün de ikiz kardeşi var. Nasıl ki uykunun büyük kardeşi ölümse, ölümün ikiz kardeşi ne? Ölümün ikiz kardeşi de ben şöyle yorumluyorum. Ameliyat ve anestezi diyorum. Ne fark var? Uyuduğunuz zaman evet ölüm bir cihetle uykuya benzer. Ama uyuduğunuz zaman kendi kendinizi uyandırabiliyorsunuz. Ama ameliyatta anestezi altında sizin bir daha kendinizi uyandırma şansınız yok. Ya öyle kalırsanız bir şekilde ölümün ikiz kardeşi gibi nitelendirilebilir. İşte bir hastalık bir yandan bütün bunları bize kulağımıza fısıldayabiliyor. Bu metaforları, bu duygusal dalgalanmaları bize hatırlatıp bize bir farkındalık oluşturabiliyor. İşte hastalıklar ve musibetler bunları bize hatırlatarak bizim bir şekilde ne yapıyor? Bizim toplumla olan bağlarımızı güçlendirmiş oluyor, toplumsal problemimizi çözüyor. Evet, hastalık ve toplum dediğimiz zaman bireylerin kabiliyetlerini de geliştirdiğini görmüş oluyoruz bu hastalıkların. Nasıl geliştiriyor bireylerin kabiliyetleri? Örneğin engelli bireyler hepimiz biliriz. Çok böyle başarılı dolu hayat hikayeleri vardır. Değil mi? Ya da topluma da bakarız. Mesela bir engelli birey varsa, kolu, bacağı sakat bir birey varsa bakıyorsunuz çok başarılı olup rızkını çok güzel şekilde kazanabiliyor. Öte taraftan bakıyorsunuz dört dörtlük sağlam olan, hiçbir problemi olmayan insanlar gidip el açıp dilenebiliyor. İşte burada ne olmuş oluyor? İşte burada bu engellilik ya da bir hastalık ya da bir musibet aslında bu anlamda bir ilahi hediye oluyor. İnsana farkındalığını yaratmış oluyor. Evet, toplumların da istidatları bu şekilde gelişmiş oluyor. Toplumların istidatları nasıl gelişiyor? İşte imece kültürü gelişiyor. Değil mi? Bir köyde bir hasta olduğu mu herkes el birliğiyle gider, onun geri kalan işlerini yapabilir. İşte bizim kültürümüze vakıf kültürünün çok geliştiğini ta eskiden beri bunu biliyoruz. Ve bunlar nedir? Bunlar her birisi toplumlar için birer define hükmünde gerçekten. Evet. Peki kabiliyetler nasıl gelişiyor? Kabiliyetlerin de geliştiğini şuradaki atmacanın serçeye olan tasvirinden görebiliyoruz. Evet, atmaca ne yapıyor? Gördüğünüz gibi, bu resimde gördüğünüz gibi o garibim serçeyi atmaca gazından tutup halletmiş mesela. Halbuki bu zahiren rahmete uygun gelmez diye hepimiz bu cümleleri biliyoruz. Evet, bu güzelim serçe kuşu aslında bunun kabiliyetlerin ve istidatlarının inkişaf etmesi için ne gerekiyor? İşte bazen belki bu atmacanın taslidine maruz kalması gerekiyor. O şekilde atmacanın taslidine mahkum kalan, maruz kalan serçe kuşunun kabiliyetleri inkişaf edebiliyor. İşte hastalıkları da ve diğer musibetleri de bu bağlamda toplumların kabiliyetlerini, insanların kabiliyetlerini geliştirir anlamda değerlendirebiliriz. Değerlendirebilirizden fazlası öyle olduğu kanaatindeyim. Evet, hasta bireyler bu şekilde hasta bireyler ne oluyor? Topluma yük mü oluyor? Hayır, hasta bireyler topluma yük olmuyor. Ne oluyor? Hasta bireyler topluma yük olmaz, bilakis üretken olur, üretken olmaya gayret eder. Çünkü dünyada, evrende, kainatta durduğu yerin farkına varır bu hastalık ve musibette. Böylece ne olmuş olur hasta bireyler? Yük alırlar, toplumun yükünü hafifletirler. Evet, örnek mi istersiniz? İşte arkadaşların bahsettiği gibi İlamalı Sabri ve Vezirzade Mustafa. Bunun gibi eğer biz kafamızı kaldırıp etrafına baktığımız zaman bunun gibi örneklerini çoğaltabiliriz. Evet, hastalık bu cihetle gerçekten bir define, ilahi bir lütuf ve armağan olduğu 13. devadan çıkardığımız bu kavramlarla ifade edebiliriz. Hülasa özetleme gerekirse hastalık, ölüm ve eceli bize hatırlatır hiç şüphesiz. Birey ve toplumların bağlarını ve kabiliyetlerini geliştirir. Bir define ve ilahi hediye olup ne oluyor? Farkındalık yaratarak bireyleri toplumda yük almaya ve üretken olmaya sevk eder diye düşünüyorum.
Diyor ki izleyicilerimiz, Hastalar Risalesini halk sağlığı el kitabı haline dönüştürebilir miyiz? Böyle bir çalışma olabilir mi diye.
Yani çok güzel,
Bir istek var. Buyurun.
evet çok güzel bir soru. Öncelikle bu soruyu soran dinleyicimize, izleyicimize çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten Hastalar Risalesi temelinde Risale-i Nur'un diğer yerlerinden bu konuyla ilgili kısımlar birleştirip bir halk sağlığı kitabı, belki işte Ali Seyyar Hocam'ın belki katkısıyla bir manevi bakım el rehberi oluşturulabilir. Çünkü mesela ben bir çocuk taziyehanesinden örnek vermek istiyorum. İşte çocuğunu kaybeden bir babanın, yani birebir hani yaşadığım bir örnek üzerine gitmek istiyorum. Taziyesine gittiğimiz zaman yani nasıl ki bir insanın böyle boğazını iki elinize sıkarsınız, mosmor olur, morarır, nefes alamaz duruma gelir. Baba o vaziyetteydi. O anda gittiğimiz yerde işte çocuk taziyehanesinden birkaç parça okuduğumuz zaman sanki o boğazı sıkılan adamı böyle gevşetmişsiniz gibi yüzüne bir rahatlama geldi, bir kan geldi.
Yani bunun gibi tabii ki Hastalar Risalesi'nin de hastalar üzerinde bu tür etkileri olduğunu müşahede edebiliyoruz cüz'i külli. Bu anlamda böyle bir çalışma yapılması bir heyet tarafından illaki, tabii ki bunun bu işin ehli bir heyet tarafından yapılması çok isabetli olur. Öyle düşünüyorum.